Son sayfadan merhabalar değerli izleyiciler. Saatlerimiz sıfır biri gösterene kadar huzurlarınızda olacağız ve programımızın olmazsa olmaz yorumcusu, en sevdiğim yorumcu aynı zamanda Ilgaz Çınar, hoş geldiniz aramıza.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizinle sosyal mesafeyi koruyarak konuşmak çok keyifli. Öncelikle onu belirtmek isterim.
Benim için de.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Peki, e, her zaman olduğu gibi programımıza Twitter'dan son sayfa iştekine sorularınızı, görüşlerinizi göndererek katılabilirsiniz. Bunun yanında arkadaşlarımızın ara ara ekrana yansıtacakları WhatsApp numaramıza da on on beş saniyeyi geçmeyen videolarınızı bekliyoruz. Unutamadığınız maçı söyleyin, bizim için yeterli. Unutamadım çünkü diye başlayabilirsiniz.
Hmm, harika.
Devamında çünkü mümkün olduğunca biz de artık nostalji maçlara bakıyoruz. İşte Aspor ekranlarında günün neredeyse yirmi dört saati eski maçları izliyoruz, değil mi? Ve orada işte unuttuğumuz yıldızlar, performanslar, teknik adam performansları hepsini tekrar tekrar hatırlıyoruz.
Tabii abi. Öyle yani bugün e, Bayern Juventus dörtlü e, kupa e, turnuva maçı vardı. Bayern Münih'in yedek kulübesinde Trapattoni, yanında yardımcısı Klaus Augenthaler, muazzam stoper. Sahaya bakıyorsun abi mesela işte bir Roma, sonra Torino, sonra e, Bayern Münih'e gelen Rizzitelli var abi. Rizzitelli'yi unutmuşuz mesela, aklımızdan çıkmış.
Evet.
Halbuki Bayern Münih'te e, çok sağlam bir performansı e, vardı. Sonra hatırladık. Tabii hatırladık derken evet böyle yapmıştı değil. Açtık baktık yani <laughs> internetten. Doğru, adam kırk beş maçta on bir gol atıp on asist yapmış. Muazzam. Neredeyse yüzde elli ile oynamış yani Rizzitelli Bayern Münih kariyerinde gole katkısı falan.
Mesela Lizarazu geçtiğimiz günlerde aklıma geldi.
Bixente Lizarazu abi. <laughs> Yani çok.
<laughs> Çok önemli oyuncu.
Bir de yani e, bir de Vincent Candela vardı, Roma'nın sol beki. Yani onun en büyük sıkıntısı önünde Lizarazu olmasıydı. Hani böyle performansı muazzam olup da bir engele takılan adamlar vardır ya, daha iyi bir performans engeline takılan adamlar. Onlardan birisi Candela'ydı mesela. Ama yine
Tony Vidmar.
Vidmar, Vidmar'ı bak çok fazla şimdi canlandıramadım hafızamda. Ee,
O hücumcu beklerin yeni modellerinden biriydi. Muazzam gidip gelir. Ben bu gece sana bir nostalji maç göndereyim. Tony Vidmar'ı da
tamam abi, ben sana Barcelona maçını daha yollamadım. Bak şimdi iyi hatırlattın ha.
bekliyorum. Farkındayım onun. Ilgaz Çınar'ın gülmesini, gülümseyişini her zaman çok sevmişimdir.
Evet abi.
Çünkü günün sözü bence bunu da anlatan bir detay. Dostoyevski'den bir söz seçmiş arkadaşlarımız ve e, Dostoyevski diyor ki insanların yüzüne iyi bakın. Acısı çok olanın gülüşü çok güzel olur.
Harika.
Muazzam bir fotoğrafla birlikte paylaşmış kitap alıntısı Twitter hesabı.
Müthiş. Müthiş. Yani böyle çamura bata bata oynama hikaye şeyi de özlemişiz yani. Tabii şimdi muhakkak başka bir hikayesi vardır fotoğrafın da. Ben de ilk canlandırdı o. Ee, bizim zamanımızda biz işte misket oynarken işte yok kukalı saklambaçtı, yok oydu buydu falan derken böyle yağmur yağar, şey olur, çamurlara bata çıka e, çocukluğumuzu geçirmiştik yani.
Çok güzel günlerdi.
E tabii boş arazi çok fazlaydı.
Boş arazi çoktu. Peki futbolun enlerinde birinci soruyu da bence hak ettin.
<laughs> Hemen diyorsun yani. <laughs> Peki.
Yani futbol enleri birle başlıyoruz.
Tamam.
Hangi isim Şampiyonlar Ligi'nde daha fazla gol atmıştır? Patrick Kluivert mı? Trezeguet mi?
Ah, öyle.
İki efsane. Tamam, Trezeguet Juventus günleri muazzamdı. O seviyede uzun süre kalamadı ama Patrick Kluivert diyorsun.
Ben Patrick Kluivert diyorum. Patrick Kluivert diyorum. Patrick Kluivert diyorum yani, evet.
Trezeguet'in olmama sebebi nedir? Neden Kluivert sana göre?
Ya daha fazla ön planda olan bir figürdü ya Patrick Kluivert. Bir de Hollanda, sonra İspanya falan derken Patrick Kluivert İngiltere'si de vardı, vardı. Var mıydı? Kluivert'ı.
İngiltere'si vardı ama o İngiltere'si Şampiyonlar Lig, Ligli bir İngiltere serüveni değildi.
Var. Şam, evet. Değildi. Yani goller moller falan. Ben yine Patrick Kluivert diyorum ya.
Mehmet Yılmaz, Patrick Kluivert demiş. Alper Önal, Kluivert demiş. Elif Keskin, Kluivert demiş. Ee, Mikael Blomqvist, Trezeguet demiş. Mesut Turan, Trezeguet demiş. Erdem İyeder, Patrick Kluivert demiş. Newcastle'da da vardı Kluivert'ın, hatırlarsın.
Yok, onu hatırlamıyorum da geçenlerde bir şeyde Ben Kimim'de çıkmıştı. <laughs> Newcastle'ı falan oraları hatırlayamadığımız için bilemediğim soruydu bu. Patrick Kluivert sorusu. Yani bir de öyle bir çağrışım yaptı şimdi birdenbire. Ben kimim noktasında bilemeyince Kluivert falan Şampiyonlar Ligi'nde şöyle yaptım böyle yaptım. Ben değiştirmeyeceğim yani. Kluivert üzerinden devam edeceğim yani.
Kerim Son Yolcu, Murat Varyemez, e, Kluivert, pardon Kerim Trezeguet e, demiş.
Sakın arkana bakma yolcu ha.
Ağırlıkta Kluivert cevapları çok fazla.
Belki de ben yanılmışımdır hani.
Birini takımına alsaydın hangisini almak isterdin?
Birini takımı alsaydım mı?
Evet.
Ben Trezeguet'i alırdım. <laughs>
Trezeguet'i alırdın değil mi? Cevaba Patrick Kluivert diyeceğim ama David Trezeguet'i alırdım diyorsun.
Evet, evet, evet. Ha. Trezeguet'i alırdım.
Trezeguet'in de Şampiyonlar Ligi performansı çarpıcıydı, iyiydi, onu da söyleyeyim mi?
Ya tabii hep kafamızda biz daha çok bir işte Euro iki bin o bu falan Fransa milli takımı performansıyla birazcık daha fazla canlandırdığımız için algıda seçicilik belki de benim yaptığım.
Şöyle.
Birisinin performansını daha net hatırlıyorum, diğerinkini hiç hatırlayamıyorum. Yani ben de çok doğru bildiğimden değil, sadece kendi algım beni Kluivert'e yönlendirdi, öyle söyleyelim yani.
Necati Kartal'ı, Ömür Akbaba'yı da Kluivert'a yöneltmiş. Murat Bey'i de Kluivert'a yöneltmiş. Gelsin doğru cevap.
Gelsin bakalım kaçmış öğrenmiş olacağız yani. otuz otuz iki.
otuz iki Trezeguet, otuz Kluivert.
Eyvallah. İki fazlası varmış yani.
İki fazlası var. Yani Trezeguet'in Şampiyonlar Ligi performansı da öyle hiç hafif performans değil.
İyiymiş. Yok yok, beni hiç yönlendirmedi algım yani, evet.
Aslında tabii e, futbolda e, zaman ilerledikçe, kupaların, organizasyonların statüleri şekillenip değişince, maç sayısı arttıkça rakamlar da artıyor, değil mi?
Tabii canım, gol sayısı artıyor haliyle. Haliyle yani.
E, doğal olarak on yıl önceki bir oyuncuyla o aradaki on yılı değerlendirmek mümkün değil. Yani otuz beş yaşında bir futbolcuyla kırk beş yaşında bir futbolcunun rakamlarına baktığınızda o on yılda futbolun geçirdiği evrimi de göz önüne almak durumundasınız, değil mi?
Çok. Yani doksan iki doksan üç yılındaki Şampiyonlar Ligi ile şimdi oynanan Şampiyonlar Ligi arasında e, dağlar kadar fark var yani.
Hiçbir benzerlik yok zaten.
Hiçbir benzerlik yok yani. Grup aşamalarından tut şeye kadar yani.
A grubu, B grubu vardı.
Tabii canım o kadardı.
Ve şampiyonlar geliyordu sadece.
Öyle öyle. İşte Johan Cruyff e, Türkiye'de e, Galatasaray sıfır sıfır berabere kalmıştı Barcelona'yla Şampiyonlar Ligi'nde. Maç sonu bak hiç unutmuyorum. Cruyff'e şey soruldu. E, işte bir e, Türk takımı ne denir? Bir, bir şey söylediler ona. Ha pardon şunu sormuşlardı. İşte e, Avrupa'da oynayabilecek e, bir oyuncu var mı? Gözünüze çarpan bir oyuncu var mı Galatasaray'da diye sormuşlardı. E, Cruyff'un o cevabını biz hiç anlayamadık basın olarak. Demişti ki Galatasaray nerede oynuyor? Bana soru, soru sorduğunuz yer Şampiyonlar Ligi demişti.
Evet.
<laughs> Biz hala o zaman işte Avrupa'da bir futbolcu oynayabilir mi demiştik. Hayır, adam Avrupa'da oynuyor zaten demişti yani.
Zaten orada oynuyor. Takımıyla gelmiş değil mi?
İşte Cruyff'un o bakış açısı inanılmazdı yani.
Evet. E şöyle düşündüm de sadece şampiyonlar katılmaya devam etseydi Şampiyonlar Ligi'ne Liverpool'un son iki Şampiyonlar Ligi kupası olmayacaktı.
<laughs> Evet doğru.
Değil mi?
Doğru, doğru. Sadece Şampiyonlar Ligi'ydi yani. Sonra işte endüstriyel futbol önünde duramazsın yani. Baksana şimdi e, Fransa e, iki net bir, bir tane ön elemeden yolluyor bildiğim kadarıyla.
Duramaz.
E, veyahut da üç tane yolluyor. Doğrudan birisini ön elemeden yolluyor. Dörder takım, beşer takım da.
Fransa dört takımla katılıyor.
Fransa dört de birisi ön elemeliydi galiba.
Birisi evet, evet.
İngiltere'si, Almanya'sı, Almanya'sı falan, İtalya'sı.
dört dört.
Dört, dört, dört gidiyorlar abi. Evet, dört gidiyorlar abi.
İspanya dört. dört gidiyorlar. Dörder tane gidiyor.
Yani şu anda e, bakma şampiyonluk kadar e, ligi dördüncü bitirmek de çok önemli.
Orada tabii canım ilk dördün içinde olmak çok kritik.
Tabii. Öyle.
Zaten ona bakıyorlar. O liglerdeki o kargaşanın, kaosun bizim seviyemizde olmamasının sebebi biraz da bu. Yani bizde her yıl, her sezon hayat memat meselesi. Taraftar içinde, kulüp başkanları içinde, futbolcular içinde, teknik adamlar içinde. Bunun sebebi şu çünkü. Yani onlar için ikinci olup Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne gitmek, üçüncü olup Şampiyonlar Ligi'ne gitmek önemli bir şey. Gelirlerimizi artıracağız diye bakıyorlar. Bizde halbuki bizi tatmin eden tek şey lig şampiyonluğu.
Ha.
Çünkü devamı konusunda kimsenin bir ümidi yok.
Maalesef. Yani bir de şunu da, şu yolu da seçmiyoruz yani. E, gerekirse belirli e, bir noktada alışkanlık yaratmayacak hezimetleri de tadıp e, oradan bir oyuncu satmayı falan da beceremiyoruz. Öyle bir sıkıntımız da var.
Evet, yani bu sezon biz bu kadroyla oynayacağız Avrupa'da, ligde.
Evet. Hı hı.
E, bu sezon amacımız hedefler değil, var olduğumuz yerlerde en iyi oyunu oynamak gibi bir şeyi Türkiye'de hiçbir camia kolay kolay kabullendiremez.
Evet. Yok, öyle bir şey de yok. Maalesef. Maalesef. Yani yoksa oradan satacağım bir oyuncu hayatını kurtarır. İşte e, Leipzig'in on dokuz milyon euroya aldığı Olmo gibi işte İspanyol. E, babası on yedi yaşındayken e, Hırvatistan'a götürdüğünde e, babasını neredeyse vatan haini ilan edeceklerdi yani. Barcelona, La Masia çıkıştı. Adamın çok geçerli bir sebebi vardı. Tamam benim oğlum iyi de önündeki adamlar çok daha iyi. Burada forma şansı bulamaz diyordu. Ve bir, birdenbire başka bir hikaye yazıldı şimdi yani.
Değil mi? O, o mantıktan bakmıyoruz biz. Daha, daha duygusal dediğimiz aslında duygusallık değil de.
Yok. Bakmayız. Biz hala yirmi yaşındaki oyuncu ne zaman oynayacak muhabbeti yapıyoruz. yirmi bir yaşında oynadı mı işte genç bir X oynadı diyoruz.
Bekliyoruz.
Halbuki genç oyuncu falan değil.
Değil.
Adamın neresi orta yaşı gelmiş futbol için konuşuyorum yani.
Futbol için tabii.
Evet.
Yani genç oyuncu dediğimiz adam on sekiz on dokuz yaşındadır.
Artık öyle.
yirmi bile artık o çok genç oyuncu havuzunda değil.
Artık öyle.
Alperen Tunga Belçika neden men oldu acaba demiş ama men olmadı Belçika. Sadece UEFA Başkanı Seferin
Öyle yok şampiyonu ilan etmek e, dedi.
Öyle bir şey yok dedi.
E, öyle ligleri tescil ederiz, e, öyle yaparız, böyle yaparız yok dedi. Hatta Louis van Gaal de Hollanda'da bayağı sert açıklamalarda bulundu biliyorsun. Yani bu koronavirüs tehdidinden sebep, bu pandemiden sebep e, bazı kulüpler e, durumu lehlerine çevirmeye çalışıyorlar. Bu hiç e, doğru bir şey e, değil dedi. E, Belçika'da da yani UEFA kabul etmeyecek. Bana doğrudan oynanmış ligin şampiyonu yolla diyor yani.
Tabii.
Şu, şu aşamada.
Ve belki Belçika'yı almayacaklar.
E tabii eğer bu devam ederse yani.
Belçika takımlarını almalı durmuyor.